Selamlar.
Selam Engin. Böyle çıtır güzel bir hava var. Yani baharın ilk günlerindeyiz. İçim bir hoş oluyor. <laughs> Yeşil yeşil, dolar yeşili görüyorum her yerde.
Yeşilleri görünce böyle.
Yani evden dışarı çıktım, çiçekler açmış, yapraklar yemyeşil, bana doları hatırlatıyor. Para kazanmam gerektiğini düşünüyorum sürekli. Aslında yaşadığımız her dakika, her saat ya para kazanıyoruz ya kaybediyoruz. Sabit durmuyor. Paranın da olayı bu. Hep hareket halinde olması lazım. Neyse, böyle çok hep bir para odaklı giriş yaptık. Nasıl bir giriş yapmalıyız sence?
Nasıl bir giriş yapmalıyız bence bilemedim ama şimdi kazanmak ve kaybetmek konuysa bence bu kanal kazananların kanalı diyorum ve bize kazanmanın bir yolunu belki bugün anlatabilirsiniz.
Yok, kazandıramayız. Yani kazandırırım diyen bence aldatıyordur insanları.
Kaybettiriyordur.
E, kaybettiriyordur da demeyelim, aldatıyordur. Yani bir şekilde ben seni uçururum, seni kaçırırım diyenlere ne yapıyoruz? İnanmıyoruz. Ama bugün konu kazanmak veya kaybetmek değil. Bugün garanti kazananlardayız.
Allah Allah, işte benim konum.
Aynen. Aynen. Yani burada işini riske atmayanlar, çalışarak ya da çalıştırarak kazananlardayız.
Bu videodan sonra zengin oluyor muyum?
Yok.
Ben mi?
Ya bugün dediğim gibi kazanmak veya kaybetmek yok. Bugün çalışmak var. Kriptoda nasıl çalışılır? Maaşlı olarak nasıl çalışırsın? Bir borsada çalışmaktan bahsetmiyorum. Blockchain sisteminde bir çalışan olarak bugün bir konuya gireceğiz ve madencilikten bahsedeceğiz.
Ve kesin kazanıyoruz.
Kesin demeyelim de her zaman kesin deyince insanlar böyle sabit bir maaş gibi algılıyor. Burada bir ödül var mı? Var. Ama belirli değişkenlere göre aldığın miktar da değişkenlik gösterebildiği için o yüzden kesin kazancı yanlış yerlere çekmeden kesin kazanç diyebiliriz.
O zaman konumuz...
Madencilik. Çok yüzeysel kalmayacağız. Çok detaya da girmeyeceğiz. Ee, sor bakalım.
Tamam, ben direkt ilk sorumu soruyorum. Madencilik nedir?
Kripto madenciliği nedir olarak algılıyorum bu soruyu ve kripto madenciliği kripto sisteminin yapı taşlarıdır. Yani kripto biliyorsun belirli bir bilgisayarda çalışan bir sistem değil, bir server yok. Ortada bu sistemin yapı taşları var. Yani madencilik yapan kişiler var. Bunlar sisteme güç sağlar, işlem gücü verir ve sistem bu şekilde o işlem gücüyle beraber blockchain'de kayıtlı olan ve işlem yapmak isteyen user'larına, kullanıcılarına işlem yaptırtır. Çok mu karmaşık oldu?
Burada evet ya burada çalış... Şimdi şöyle bir şey oldu bende.
<laughs>
Burada çalışan insan mı yoksa bir makine mi?
Teknik olarak ikisi de. Makine tek başına ben madencilik yapayım diyemez. Bir kişi bir makinasını, kendine ait olan makinayı madencilik yapmak üzerine kurar. Yani onu çalıştırır ama belirli zamanlarda da başında durup bakması gerekir. Yani şey gibi, hani evcil hayvan gibi yemeğini suyunu vermekten ziyade biraz daha hani her şey yolunda mı, her şey iyi mi, bir sıkıntı var mı gibi kurduğu sistemlerin çalışmasını takip etmesi lazım. O yüzden sadece makine çalışıyor demek olmaz. Onu takip eden de bir insan var ve ondan para kazanan bir insan var.
Ya ben kripto madenciliği yazdığımda Google'a bir sürü ekran kartı gördüm. Yani benim gibi bir kripto...
Muhtemelen satılık olarak görmüşsündür şu anda. Yani herkes ekran kartı satıyor.
<laughs> Sebebi ne?
<laughs> Sebebi yani madenciliğin belirli zamanlarda ölebiliyor olması. Yani şimdi sen bir yatırım yapıyorsun, belirli bir miktar paran var. Madencilik yapabilmen için hani işlem gücü dedim ya az önce. O işlem gücü dediğimiz ekran kartı. Yani bir işlem kapasitesini olan belirli bir formülü çözebilen dediğimde insanlar matematiksel bir şey algılayacak ama gerçekten öyle, arka planda belirli bir şifreyi çözmek için gereken işlem gücünün yüzde kaçını sen sağlıyorsan ona göre para alıyorsun.
Hocam şöyle bir sorum olacak. Şifreleri kim koyuyor?
Blockchain'in kendisi zaten şifre, yani kripto diyoruz. Yani kriptografiyle oluşan bir sistemde belirli aşamalarda hani şifreyi çözeceksek niye şifre koyduk diyeceksin şimdi sen. Buradaki şifre şu aslında. Hani çok basic bir işlemden örnek vereceğim. Bir transfer söz konusu ve bu transferi gerçekliğini senin onaylaman, senin dediğim yine senin makinenin onaylaması gerekiyor. Çünkü sistem belirli bir kişi sayısı üzerinden onaylama üzerine kurulmuş bir doğrulama sistemi olan bir sistem. Yani kullanıcıların doğrulaması üzerine çalışıyor ve doğrulama yapan kişiler de madencilik olarak algılanıyor. Anlayabildim mi? Yani anlatabildim mi diyeyim? Hala olmadı mı? Tamam.
Hocam <laughs> baştan alabilir miyiz diyecek. Anladım. Yani bir ekran kartı var. Ekran kartı grubu ya da bu ekran kartı grubu belli bir güç harcıyor, enerji harcıyor. Bu enerjinin sonunda belli problemleri çözüyor. Problem çözdükçe de dijital dünyadan bir para birimi çıkarıyor kazarak. Doğru mu anladım?
Yani teknik olarak bir kısmı doğru, bir kısmı da anlaşılamaz bir şekilde ifade edildi. Yine tekrar ifade edeceğim bak. Şimdi belirli bir ekran kartı veya işte on ekran kartı, burada değilim. Bir işlem gücüne sahip bir cihazın var senin. Yani bu cihazını kiralayabiliyorsun. Mesela örnek veriyorum. Senin bir fotoğraf makinen varsa bu fotoğraf makinesiyle birisine kiraladığında ne yapabilir?
Fotoğraf çekebilir.
Fotoğraf çeker. Şimdi senin işlem gücü olan bir cihazın var. Yani belirli işlemleri yapma kapasitesine sahip bir mikroçip düzeyi, hatta yani bir sistemin var. Bir bilgisayarın var ya, ya da bir telefonun var, bir cihazın var. Bu cihazı sadece işlem gücü için, hani insanlarda kas gücü var. Nedir? Ben bugün kaç ağırlık kaldırabilirim? Yani on kiloluk bir su bidonunu kaç kere kaldırabilirim bugün? Bu benim kapasitemdir. Diyelim ki yüz kere kaldırabilirim.
Ben bin kaldırırım falan.
Gibi. Sen daha güçlü bir sistemsin ve bin kere kaldırdığın için benden on katı fazla kazanırsın. Okey miyiz? Bu işlem gücü. Şimdi makinenin işlem gücü ne kadar fazlaysa getirisi de o kadar yüksek olur.
O kadar çok para demek.
Peki bu işlem gücüyle ne yapılıyor? Yani hani bir noktada kiralıyorsun işlem gücünü ama bu işlem gücüyle de ne yapıldığını bilmek istediğin bir noktadasın diyelim. Hiç bilmiyordun, arkadaşın dedi ki madenciliğe gel, bir tane cihazım vardı verdim, para geliyor. Peki ne yapılıyor? Yani senin bilgisayarın işlem gücüyle ne yaptıkları. Şimdi blockchain sistemi, az önce anlattım ama tekrar burada gireceğim oraya, kesersin artık, birleştirirsin. Blockchain sistemi bir yerde kurulu bir server'ı yok. Yani belirli bir yerde biz kurduk buradan çalışıyor değil. Blockchain temel olarak kullanıcıların doğrulaması üzerine bir işlemi onaylayan bir sistem.
Yani bir işlemin doğru veya hatalı veya yanlış olduğunu kullanıcılara sorarak, onaylanmasını isteyerek yapıyor. Ve o yüzden bir takım kişilerin işlem gücünü oraya vererek onların doğrulanma işlemine yardımcı olması gerekiyor. Yani yardımcı olmasıyla beraber de para neticesinde yapıyor tabii bunu.
O zaman bende şöyle bir soru doğuyor. Kimler kripto madenciliği yapabilir?
Elinde işlem gücüne sahip cihazları olanlar. <laughs> Yani tabii ki de şimdi yani ben bir tane işte eski bilgisayarım var, onunla madencilik yapayım noktası çok saçma. Yani ayda bir dolara kazandıracak elektrik parasını çıkartmaz. Çünkü bu bir cihaz ve elektrik karşılığında çalışıyor. Bir maliyeti var yani. Sadece durduğu yerde bir değer yaratmıyor. O yüzden de ne diyoruz? Elektrik masrafını çıktıktan sonra cebine kalan para karın oluyor. E şimdi elektrik masrafını karşılamayan veya ucu ucuna kendini amorti eden bir durumdaysan bunu yapmanın bir alemi yok. Ha, hangi durumlarda neye göre değişkenlik gösteriyor? Orası çok karmaşık bir sistem var. Oraya girmek istemiyorum. Biz çok nihayetinde teknik bir öğreti videosu çekmiyoruz. Yüzeysel geçiyoruz. Orada da belirli parametrelerle aldığın gelirin şeyi değişiyor. Blockchain'i tek bir yapı olarak görmemek lazım. Bir chain yapısı. Her kişi veya her kurum veya her şirket blockchain ağı kurabilir ve o chain'i çalışmasına devam etmesi için yapı taşlarına ihtiyaç var. Her chain için aldığın ücret farklı olabilir. Yani sen madencilik yapıyorsun. Hangi ağda madencilik yapıyorsun? Böyle de bir soru var. Yani hani patronun kim gibi bir soru.
Ya evet, onu da merak ettim. Yani nerede ben orayı kazmaya başlayacağım? Ya böyle harita gibi bir lokasyon mu var? Tıklıyorum mouse'la. Hadi bakayım güzel ekran kartım, şurayı bir kaz falan mı diyorum?
Eskiden dediğin gibi insanlar bireysel olarak cihazlarıyla madencilik yapabiliyorlardı. Yani sen takıyorsun belirli bir yönergeleri takip ederek bilgisayarını o bağlantıyla bağlıyorsun ve artık bilgisayarın işlemeye başlıyor. Çarklar dönmeye başlıyor ve para kazanmaya başlıyordun. Ta ki bu işlemi artık o kadar fazla insan yapmaya başladı ki sen iş alabilmek için sıra beklemeye başladığın bir nokta oldu. Bilgisayarın çalışıyor, okey, madencilik için sıra bekliyor. Bana bir iş gelse de yapsam diye beklemeye başlıyor.
O işi kim veriyor?
Blockchain ağında işlem yapılıyor. Yani şey gibi düşün. Yine basit örnekten vereceğim. Sen diyelim ki sadece para transferinin yapılmasını kolaylaştıran bir blockchain ağısın. Bu blockchain'in tek amacı para transferlerinin doğruluğunu onaylanması olsun. Bizim blockchain'imizin yapısı bu. Okey miyiz? Okey. Buradaki doğrulama aşamalarında sorular az olur. Bir iki tane olur. Örnek veriyorum. Ben sana blockchain ağında ikimiz bir user'ız. İkimizin de cüzdanı var değil mi? Ben benim cüzdanımdan senin cüzdanına örnek veriyorum yüz Bitcoin göndereceğim. Şimdi burada sorgulanması gereken sorular var. Bir, benim hesabımda bu para var mı? İki, gönderdiğim cüzdan adresi bu ağda kayıtlı mı? Bu da bir soru. İki, göndereceğim cüzdan adresi bu coin'i alabiliyor mu?
üç oldu ama.
Üç, yani artık o kadar heyecanlandım. İlla o yüz Bitcoin'i alacakmış gibi davranıyorsun ha.
<laughs> Ya almam mı?
Yani illa gö- olur olur gönderin. Ee,
beş kesin mi? Gönderiyor musunuz? Bakın kendimi ona göre ayarlayayım.
Yok yok, sorular biraz daha teknik sorular. Yani bak bu işlemi yapıyorum. yüz kişiye soracağım. elli bir tanesi bana okey verirse elli artı bir bizim seçim sistemi gibi olsun.
elli bir tanesi bu işleme okey verirse işlem gerçekleşir. Yani ben bu sistemde madencilik yapan yüz kişiye bu soruyu gönderiyorum. Yani burada rakamları direkt baz almamak lazım tabii. Ben örnek olsun diye yüz kişiye ben bu teknik soruyu, problemi, matematiksel problem aslında bu, gönderiyorum ve cevap istiyorum onlardan. Bu doğru mu? Eğer ki elli bir tanesi bana doğru diye dönerse ben bu işlemi onaylıyorum sistem olarak ve bu transfer gerçekleşiyor. Herkes kazanmıyor bir noktada. Onu da söyleyebilirim. Yani bu sistemdeki herkes kazanmıyor. Niye? En çok işlemi yapan, en çok doğrulamayı yapan bir ödül alıyor. Buradaki nokta o aslında.
Bu doğrulamayla ne sağlanıyor?
Sistemin çalışması devam ediyor. Eğer ki bu doğrulama olmasa sen ona para transfer edemezsin ve bu ağın amacı zaten bu. Transferlere onay vermek. Anlatabildim mi? Yani seni çalıştıran bir yapı sistemi kurmuşlar. Sen de transferleri onaylamak senin işin.
Biz de buna madencilik diyoruz.
Madenciliğe örnek verdik böyle. <laughs> Yani madencilik çünkü her ağın verdiği hizmete göre değişebilecek bir anlam ifade eder. Madencilik işlem gücünü işletmektir bu. Ama yaptığın işlem gücü nerede hizmet veriyor, hangi ağda hizmet veriyor onu sen takip edersin.
Şimdi kafamda oturdu az çok. Yani çünkü madencilik deyince hani benim kafam direkt gizli bir şeyi kazıp bulmaya yöneliyor ya.
Ya aslında gizli bir şey değil.
E, orada patlıyoruz.
Mesela işte altın madeni var, altın çıkartılıyor. Burası da işte bilmem ne ağında o kazılıyor. Yani diyelim ki Bitcoin ağındasın. Kazdığında eline Bitcoin geliyor. Buradaki kazmak biraz mecazi bir anlam.
Anladım. Yapılırmış ya. Hemen bir ekran kartı alsak ya şu videodan sonra.
Ya bir hani sarı site var. Orada bir şeyler satılıyor biliyorsundur. Orada şu an ekran kartı satmaya çalışan insan dolu. Yani belirli zamanlarda o insanlar ekran kartı satmaya çalışıyor. Niye? Çünkü
E hocam hani kazanıyorduk ya videonun başında?
ama şimdi kazanç yüksek mi düşük mü ona bakmak lazım. Yani günde bir T L kazanıyorsan yapar mısın şimdi bu işi yani? O da kazanç. Yanlış mıyım? Yani maliyeti çıktıktan sonra ortaya kalan tutar seni tatmin etmiyorsa artık sen bu işten zarar görüyorsun demektir. Fırsatı farklı yerlerde değerlendirebilmen lazım. O yüzden ne yaparsın? Hemen bu işe yatırdığın parayı keşe çevirip başka bir iş yapmak istersin değil mi? Hop hadi bakalım ekran kartları. Buradaki yatırım hususu bu. Ekran kartlarını satayım, tekrar keşe çevireyim ki o keşle farklı bir işe sermaye yaratayım gibi. O yüzden çok fazla ekran kartı satan var. Benim her gün önüme çıkıyor bir yerden bir şekilde adam işte yazmış. Madencilik için kullanıldı.
on bin kilometrede.
Aynı öyle, hakikaten öyle yani bakımları yapıldı. Çalışmıyorsa da getir yenisini vereyim, başkasını vereyim. Elimde çok var çünkü, tamam mı? Bir hata olursa getir değiştiririz. Garantisi benim, imza atarım falan.
Ekran kartları çok dışlanıyor diyor. <laughs>
Ama hani bunlar elektronik cihazlar olduğu için ısınma yapıyorlar. Çünkü bir güç, bir enerji olduğu için hani statik ve kinetik enerjiye kadar gider bu konu. Ama sonuçta bu işin sonunda bir ortaya e, ısı çıkıyor. Ekran kartları ısınıyor. Isındığında da belirli deformasyonlara uğruyorlar. Ve tabii ki de ömrünü azaltıyor. Her şeyin bir ömrü var. Her ekran kartı ölümü tadacaktır yani bir gün.
Ee, o yüzden aynen onlar çok yalnız.
Ekran kartları çok yalnız diye.
Hiç kimse anlamıyor onları. Bildiğimiz kadarıyla yani ekran kartları acıyı hissetmedikleri için vur kafasına, öldür, overclock yap üzerine. Nedir overclock? Oraya gelelim. Şimdi ekran kartlarını tasarlayan, üreten firma diyor ki arkadaşlar bu ekran kartını deforme olmaması için işte elli derecenin üzerindeki bir sıcaklıkta kullanmayın. Ekran kartına sınır koyuyorlar. Yani o kadar işlem gücünü yüklendiğinde bu çok ısınıyor, ben engelliyorum diyor. Hemen hop gray'i kısıtlıyor. Overclock o sınırı kaldırmak demek. Ya da biraz daha arttırmak demek o sınırı.
Şey vardı, yazılım attım hocam vardır.
Aynen.
Arabada vardı ya, gizli özellik açtırıyorum diye. <laughs> Ekran kartı.
Bir de şey var. Ya yazılım attırsak garantisi bozulur mu?
O zaman burada cevaplayalım. Bozulur mu hocam?
Kesinlikle bozulur. Sen şimdi üreten firmanın dediğini yapmıyorsun. Bozulunca da bozuldu diye onlara suç aranabilir mi? Adamın, e, hocanın dediğini yapman lazım yani.
Peki şeyler gerçek mi böyle? İnternette mining fabrikaları var. Fabrika kurmuş adam. İşçi çalıştırır gibi beş yüz elli tane ekran kartı çalıştırıyor. Mesela onlar kazanıyor mu?
Şimdi özellikle bu işin şiştiği yer boğa zamanında. Genelde bu işler bir anda patlamaya başlıyor. İnsanlar oraya yatırım yapayım diye düşünüyor. Yaptılar, hala yapan var. Bunların yani olacak, her zaman olacak. Azaldığı noktada kar arttığı için hani birileri girmeye başlıyor. Orada bir dengeleme hareketi var her zaman. Onun kaçarı yok. Ha, bu işi kısa vadeli düşünüyorsan boğada yaparsın, çıkarsın hemen. Şeyde çıkar gidersin. Ama uzun vadeli düşünüyorsan bir ayı bir boğa, bir ayı bir boğa. Genelde totaldeki bir kazancı ortalamaya baktığında iyi ise iyidir ama
Bu şey gibi ya, yedi yıl kıtlık, yedi yıl bolluk gibi bir şey mi ya?
aynen. Yani tamamen piyasaları özetledin şu anda. Yani bir boğa bir ayı. Hop öyle gidecek. Zıplaya ine, zıplaya ine bir şekilde yürütüyoruz.
O zaman bu videoyu izleyenler adına sorayım. Madencilik için geç kaldık mı?
Ya Engin, sana bir şey söyleyeceğim. Kripto dünyasında <laughs>
Yapıyorsan yap kardeşim. <laughs> Beni uğraştırma. Al şu ekran kartını.
Kripto dünyasında fırsatlar bitmez. Hiçbir zaman aklından şunu geçme, of kaçırdık deme. Yeni fırsat gelecek. Bir şeyin pişmanlığını yaşamaktansa gelecek olan fırsatın heyecanını yaşa derim ben sana. Yani çünkü hani bunu kaçırırsın, öteki gelir. Şey gibi bu, hani gençken kız arkadaş aradığındaki gibidir. Yani birine teklif edersin, reddeder. Diğerine gidersin yani. Çok da bir şey yok.
Kanal Ege Fitness'a döndü hocam ya. <laughs>
<laughs> Yaparsın oğlum, yürü oğlum. Herkesin fırsatı kendine. Neyse konuya dönelim. Konumuzun genel noktasında şundan bahsetmek istiyorum. Eskiden bireysel olarak madencilik yapılıyordu. Ama artık o noktaya geldi ki bir yumruk olarak madencilik yapılması gereken noktaya geldi. Çünkü o çok küçük işlem güçleri artık yetmiyor. Belirli bir madencilik havuzları oluşmaya başladı. Örnek veriyorum, ben diyorum ki on kişilik arkadaş grubuyuz. Hepimiz kendi cihazlarımızla madencilik yapıyoruz. Ama şöyle düşünün, madencilikte yapan herkesin bir sıralaması var. En iyi kazan, yani en çok kazı yapan diyelim ve en az kazı yapan bir sıralamaya geliyor. En üsttekiler kazanıyor. O yüzden şimdi on kişi ayrı ayrı yapıyor. üç beş, üç beş, üç beş ama hepsini toplarsan tek bir blok olarak o listeye girebiliyorsun.
Kriptoda Marksizm diyebilir miyiz?
<laughs>
Hani dünyanın bütün ekran kartları birleşin.
Birleşin e, ve hakkınızı arayın gibi. Yarın bir gün bu videoları yapay zekalar ele alıp derse ki ya bu Cihan şey yapmış.
Bu adam doğru konuşuyor.
Aynen, aynen. Bu adam ilk bunları örgütleyen buydu falan gibi. Ya, ya esprisi bir yana burada bir madencilik havuzları oluştu. Bir anda nasıl çöktü ona göre. <laughs> Her şey bir yana madencilik grupları oluyor ve bu gruplar bir güç birlikteliği yapıyorlar ve sıralamaya çıkarak en yüksek ödülü almaya çalışıyorlar. Yani birincilik, ikincilik, üçüncülük ödülünü almaya çalışıyorlar diyelim. Aldıkları ödül de yine içerideki havuzdakiler kendi yüzdelerine göre paylaşıyorlar. Ama en çok kim kazanıyor dersen havuzu yöneten kazanıyor yine. Neyse bu konudan çıkalım. Şimdi madenciliği tanımladık. Çok güzel. Güzel belki işte olabilir. Yapacaksın yapmayacaksın fark etmez. Herkesi ilgilendirmesi gereken noktaya geliyorum. Madencilik yapan veya yapmayan hiç fark etmez. Bu videoyu belki rastgele girdin. Seni hiç ilgilendirmiyor. Hayatın boyunca madencilik yapmayacaksın belki de ama hepimizin bir madenciliğe konu olabilecek cihazlarımız var. Artık teknoloji çağındayız. Telefonumuz olabilir, bilgisayarımız olabilir. Herkesin bir bilgisayarı var neredeyse şu anda. Hatta bir değil, iki, üç, dört tane bilgisayarlarımız var. Ve bu bilgisayarlarda farkında olmadan birileri kendi karı için, kendi menfaati için farkında olmadan bilgimiz dışında cihazlarımıza madencilik yaptırtıyor olabilir. Gizli madencilik deniyor buna. Bunu nasıl fark edeceğiz? İşte bunu nasıl önleriz gibi konular bir sonraki videoda dermişim. <laughs> Artık bilgisayarını ele geçirmek için bir amaç da arıyor insanlar. Yani senin bilgisayarını ele geçirdim. Ee, ne yapıyorsun? Senin fotoğraflarına mı bakacağım habire? Senin bilgisayarını, evindeki elektriğini bu insanlar kendi menfaati için kullandırtıyor ve buradan gelir elde ediyor. Bunu araştıran bazı güvenlik ekipleri var. Yani bu antivirüs şirketleri özellikle bu konular üzerine çok çalışıyorlar ve kaçak bilgisayar, kaçak elektrik gibi aynen.
Kaçak bilgisayar.
Gerçekten öyle. Gizli madenciler. Arka planda örnek veriyorum. Sen işte crackli, hani ücretsiz bir, yine ücretsizden çıkıyor farkında mısın? Bak o şeydeki gibi yani havuç evet. Senin önünde ücret vermeden kullandığın bir ürün, bir şeyin yanında arkadan hop sokuyorlar işte böyle. Yani crackli indirdiğin oyun olabilir, program olabilir veya crackli olmasına da gerek yok. Yani bir şekilde sana bir yere tıklattılar, bir şeyi indirdin. Belki bir dosya indirmek için dosya indirici adı altında, genelde onlar oluyormuş çünkü. Dosya indirici adı altında bir ekstra bir uygulama indirdin, onun vasıtasıyla bilgisayarına bulaştı. Bilgisayarın açık kaldığı her an bir madencilik yapıyor. Şimdi diyeceksin ki ya bunun bana zarar ne? Arka plan parazit gibi benden beslensin diyeceksin ama değil. Bir elektrik tüketimine dikkat etmek lazım. E, iki bilgisayarın ömrünü etkiliyor. E, Üç hakkın yeniyor, lanet olsun, mahkeme verir.
Üç hakkın yeniyor <laughs> falan.
Yani şaka bir yana bilmiyorum. Sonuçta bir kaybın olmasa bile sırf seni aldatıyor olmaları, yani senin üzerinden kene gibi beslenmeleri bile beni rahatsız eder. Farkında olmadan yapılması kötü. Hani sana da bir pay verseler okey dersin, anladın mı şimdi? <laughs> Şey gibi.
Madenci havuzları gibi. Ya neler var neler. Gerçekten aklına gelmeyecek şeyler. Adam yani A T M'ye, A T M para çekme cihazına madencilik kurmuş. Yani daha ne olsun?
İşte eme- emekli adam geliyor, adam seviniyor.
Bazen
Of, bu on dakikada A T M'de durur şimdi falan.
<laughs>
<laughs> Bundan bir bitcoin çıkar.
bir noktada hayal edemeyeceğimiz şeyler yaşanıyor. Hani bazıları bilmek ister, kontrolcüsündür, her şeyi takip etmek istersin. Ne oluyor, ne bitiyor, arka planı nasıl? Kimisi de ya onlar işlesin, ben sadece önüme bakayım mantığıyla ilerlersin. Ben biraz daha meraklı taraftayım. Yani ne oluyor, ne bitiyor, bir gün benim başıma gelir mi? Bunları düşünerek araştırıyorum bu alanda. Yoksa ben gidip de bir ağ güvenliği uzmanı değilim, şey değilim ama ya bir gün başımıza gelirse ne yapmak lazım? Ya da nasıl önlem alabilirim başıma gelmemesi için gibi. Biraz da genel kültür. Bak burada oturduk anlatıyoruz bunları yani şimdi.
Süper. Bence madencilik dosyasını
Evet. Güzel anlattık. Ufak anlattık aslında. Öyle çok fazla girmedik.
detayları belki ilerleyen videolarda.
Detaylara gerek de yok. Yani detayları da bu işin uzmanları anlatsın.
Belki bir madenciyi konuk alırız. İzleyicilerimize söyleyelim. Hani bir madenci varsa aralarında belki konuk alabiliriz, onunla konuşabiliriz.
Olabilir. Misafir ederiz İstanbul'daysa ya da şehir dışından da olur. Madenciliğin geleceğini ne olacak gibi konulara ben cevap veremem. Bu işlerden anlayan bir arkadaş olursa seve seve misafir etmek isterim yani. O zaman şimdi yine o klasik kapanışı yapacağız. Yani bir abone ol, bir yorum yap, bir beğen, hani bir şeyler yap ki biz büyüyelim, izleyici sayımız artsın. YouTube'un beş şartı. Abone ol, beğen, yorum yap, paylaş, kaydet. Var mı başka?
Kaydet yok ya YouTube'da.
Nasıl yok ya? Premium varsa kaydediyorsun.
İndiriyorsun ya.
Daha sonra izle.
Ha, daha sonra izle.
Heh.
Şey, bildirimleri aç.
Bildirimleri aç. Altı oldu.
Yorum yap dedik mi?
Dedik onu dedik.
Dedik. Altı oldu o zaman.
E tamam o zaman beşte kaydet iptal. Bildirimleri aç. <laughs> O zaman e, hızlı bir zengin kalkış yapıyorum. Bitti bitti, kapat hadi.
Yalnız minder baya mining yapmış. <laughs>
<laughs>